Günaydın.
Günaydın.
Birileri galiba Orhan Erenze'de olmuş.
Öyle oldu vallahi ya.
Çok mu horladı?
Çok horladı. Ya o kadar gürültüye nasıl katlanıyorlar ben hiç anlamadım.
Ya bir süre sonra vücut bağışıklık kazanıyor galiba. Bak sen içeride uyuyamamışsın. Yengem mışıl mışıl yanında senelerdir uyuyor.
Öyleymiş, çok acayip.
Telefonum.
Ee, sen horlar mısın?
Efendim?
Yani oğlan halaya, kız dayıya falan derler ya. Sen amcana benziyor musun?
Yok hayır, benzemiyorum amcama falan. Ayrıca sen burada kalıyorsun diye biz eskisi gibi olduk zannettin galiba. Yok öyle bir şey.
Ya hayır canım, ne alakası var? Ben öyle bir horlayıp horlamadığını merak ettim sadece. Tamam. Pardon. Özür dileriz.
Babanla abim meselesi yüzünden mi kavga ettin? O yüzden mi terk ettin evi?
Ben o mesele yüzünden çok kızgındım zaten babama. Sonra üstüne daha başka pislikleri ortaya çıktı. Ben de dayanamadım işte.
Günaydın.
Günaydın.
Yavaş, yavaş gülüm. Heh. Heh. Aferin Orhan'ım.
Vay, vay, vay. Yakıyorsun amca.
Fadırımın gidişi çok sessiz oldu da dönüşü muhteşem olacak.
Komşu Nevzat arabayla amcanızı okula bırakacak. Heh. Aferin gülüm. E yani daha iyileşmeden minibüslere falan bindirmeyelim dedik.
İyi yapmışsın yenge. Binmesin amcam.
Değil mi?
Amca dur, tutun bana.
Ay, aferin Orhan'ım vallahi. Ne güzel adım atıyor değil mi?
Hadi.
Heh. Bak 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 kolumu da bıraktı, gir.
Biz de gidiyoruz o tarafa, el sallıyor ama.
Vallahi sen yakında bırakırsın bu çubuğu.
İnşallah.
O ne ya?
Ha, Hilmiye dediydi ya. Şu karşı binanın sahibi müteahhitle anlaşmış. Yıkıp apartman dikeceklermiş. Ondan geldi herhalde.
Yıkmaya mı gelmiş? Ya gaza gelip bizimkini de yıkmasın. He?
Doğru diyor Oğulcan. Ya bizim ev sahibi de böyle işlere girişirse? Yıkacağım sizin evi, apartman dikeceğim derse buluruz kendimizi vallahi sokaklarda.
Şengül bir ağzını hayra aç ya. Ne olursun şöyle kötü kötü konuşma ya.
Doğru diyorsun Orhan, doğru diyorsun. Hadi Allah işini rast getirsin bir tane. Bak meraklarda bırakma beni, ara. Bildir ne oldu ne bitti. Oldu mu canımın içi?
Aha.
Amca beni de ara. Okulda uğra yanıma.
Tamam gelirim. Günaydın.
Günaydın abi. İyi. Ben de geçiyorum. Okulda görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Çocuklar bak ne diyeceğim. Öğlene burada altın günü organizasyonu var. Okuldan sonra oyalanmayacaksınız, direkt eve geleceksiniz. Kadınlar dağıldıktan sonra burayı toparlamam lazım, yardım edeceğiniz.
Altın günü mü? Ya nişan düğünden sonra sen ona da mı girdin Badır'ım?
Hocam ne yapayım? Havalar soğudu, düğünler azaldı. Yorma beni Allah aşkına ya. Oyalanmayacaksın okuldan sonra. Geleceksin eve bana yardım edeceksin.
Ne desem kızıyor ama ya.
Ömer seni de alışverişe gideceğiz.
Ne alışverişi yenge?
Şimdi amcan yeni işe başlarsa güzel bir takım elbise alalım diyorum. Adam otur otur şişmiş, hiçbir şeyin içine giremiyor.
Tamam yenge alırız.
Hadi hadi sal biz de gidelim artık.
Hah, saldım sizi. Saldım sizi çayıra, Mevlam gayra.
Gençler beş dakikaya durakta olmazsak okula yürüyeceğiz ha. Yürümek mi? Yani sürünmek de olabilir. Kapasiten hangisine yeterse Dorukçum. Hadi.
Macera ve adrenalin dolu hayatımıza hoş geldin Doruk Atakul.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.